Futbol Vizyon'dan merhaba sevgili izleyicilerim. Kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir YouTube videosuyla karşınızdayız. Gündemimizde Galatasaray var. Galatasaray'da gerçekten de milli arada hareketli bir gündem var desek yanlış olmaz. Galatasaray bir yandan Hatayspor maçı hazırlıklarını sürdürürken diğer yandan da iç transfer ve dış transfer konusunda hareketli günler geçirdi diyebiliriz. Şimdi o günler çerçevesinde oluşan gündemi de sizlerle paylaşacağız. Tabii en yeni olanını paylaşacağız. En son gelen haberleri paylaşacağız. Hemen neleri sizlere anlatacağız, onları sizlere iletelim. Öncelikle tabii Hatayspor maçına yönelik bir takım bilgileri paylaşmaya çalışacağız. Galatasaray'da Fatih Terim sistemde bir değişiklik yapacak. Onunla ilgili ve oyuncularda doğal olarak bilgileri paylaşmaya devam edeceğiz. Ve Feghouli konusunda ilginç bir gelişme yaşandı. Feghouli konusundaki gelişmeyi de sizlere aktarmaya çalışacağım. Galatasaray'dan iki milli oyuncuya kanca diyebiliriz. Gerçekten de milli takımın çok önemli iki oyuncusunu Galatasaray yeni sezonda kadrosuna katmak istiyor. Böyle söyleyebiliriz. Ve yine Galatasaray yönetiminden Arda Turan'a jest geldi. Onu da sizlerle paylaşacağız. Ve yine ilginç bir transfer gelişmesi oluştu. Galatasaray'ın sözleşmesi biten iki oyuncusuna Trabzonspor talip oldu ve hatta Abdullah Avcı biri için devreye de girdi. Onun da kimler olduğunu sizlere ileteceğiz ve az önce söylediğim gibi işte Falcao'da bir sürpriz talip çıktı. Onunla ilgili paylaşımı da yapacağız. Öncelikle şunu söyleyeyim. Hatay maçına yönelik önümüzde daha zaman olduğu için daha fazla bilgi aktaracağız ama bir iki küçük not aktarmak istiyorum Hatay maçına yönelik olarak. Öncelikle Galatasaray Hatay maçına çok önem veriyor. Bu maçtan alınacak 3 puanın şampiyonluk yolunda çok önemli bir virajın atlatılmasına neden olacağını düşünüyor. Bunun için de Galatasaray yönetimi bu maç için 1 milyon TL prim koydu. Takıma 1 milyon TL prim verecek ve yine bu maçla ilgili olarak söyleyeceğimiz Galatasaray'da teknik direktör Fatih Terim'in birkaç cümle söyleyeceğim. Çok detayına girmeyeceğim. Tek forvete dönmesini bekliyoruz ve Mısır milli takımında olduğu için Mustafa Muhammed değil, takımla birlikte çalışan Falcao'ya bu maçta şans vermesini bekliyoruz. Keza aynı şekilde Oğulcan Çağlayan'ın ilk 11'e dönmesini bekliyoruz. Çünkü Oğulcan Çağlayan en son 17 Ocak'ta Beşiktaş maçında ilk 11'de formayı giymişti. O maçtan bu yana oynamıyordu.
Ve şimdi şans bulacak gibi görünüyor. Feghouli'nin, Oğulcan Çağlayan'ın, Onyekuru'nun, Falcao'nun oynayacağı bir takım ama arkada neler olacak onunla ilgili çok net bilgiler elimizde yok. Neden yok? Çünkü milli takımdan dönecek oyuncular sonrasında daha net bilgiler vereceğiz. Hatta 1-2 gün müsaade ederseniz Galatasaray'ın o savunmadaki Yedlin'in, Marcao'nun, Luyindama'nın olmadığı ortamda kimi kullanacağı konusunu sizlerle paylaşacağız. Bu arada bir de ilginç bir haber diyebiliriz Galatasaray adına. Şunun için söylüyorum. Gabon Futbol Federasyonu, yani Gabonlu yetkililer Boupendza'nın Galatasaray maçında oynayamayacağını, çünkü Covid-19 testinin pozitif çıktığını açıkladılar. Yani işte bu süreç içerisinde Galatasaray'a karşı Boupendza'nın oynamayacağını söyleyebiliriz. Hani güzel haber, kötü haber bilemiyoruz. Tabii bir anlamda oyuncu için güzel haber değil, Hatay için güzel haber değil ama Galatasaray'ın savunma zafiyetinin olduğu bir ortamda Boupendza gibi bir oyuncunun olmaması önemli bir avantaj diyebiliriz. Savunma zafiyeti derken orada Galatasaray'ın elinde sadece hepinizin bildiği gibi Donk var. Donk'la ilgili de güzel haberler var aslında. Donk Surinam milli takımına gitti. 34 yaşında milli oldu. Cayman adalarıyla Aruba maçları oynadı. O maçlarda iki maçı da kazandı Surinam ve o iki maçta iki gol attı ve Donk da sağlıklı bir şekilde gelirse Galatasaray'ın savunmasının iki oyuncusundan biri olacağı kesin gözüyle bakılan oyuncu diyebiliriz. Şimdi hemen buradan devam edelim. Ne demiştik? Hatay maçını verdik. Sistem değişikliği dedik. Tek forvete dönecek ama onunla ilgili daha detaylı bilgi aktarmaya çalışacağız. Hemen şu Arda Turan'a yapılan jestle ilgili devam edelim isterseniz. Ne var Arda Turan'a yapılan jest? Biliyorsunuz Arda Turan'ın daha 4 maç ilk 11 çıkması gerekiyor ki sözleşmesi uzasın. Ama Galatasaray şöyle bir jest kararı aldı. Biz dedi Arda Turan'ın o 4 maçı oynamasını beklemeyeceğiz. Arda Turan'la bir yıl daha sözleşmemizi uzatacağız. Bu arada tabii hemen şunu da söyleyeyim. Sözleşme uzatma noktasına gelince iki isimle ilgili Abdurrahim Albayrak'ın Muslera'nın imza töreninde söylediği bir söz vardı. Marcao ve Luyindama konusunda da bir hayli önemli mesafe kat ettik demişti. O noktada da bir takım gelişmeler var.
Kısa bir süre sonra iki oyuncuyla da sözleşme imzalanabilir. Şimdi hangi şartlarda imzalanacak? İki oyuncuya da 3 senelik sözleşme kontrat teklif ediliyor. Bu noktada Marcao 850 bin 900 bin euro alıyordu. Marcao'ya da Luyindama'ya da birbirinden ayırmadan işte 850-900 yıl yıl alan Marcao'ya da 1 milyon 50 alan Luyindama'ya da ortak bir teklif yapılacak ve 1.3 ila 1.4 milyon euro civarında bir teklifi kabul ederlerse 3 yıllık sözleşme imzalanacak. Bu da Galatasaray için önemli bir gelişme diyebilirim ben. Ben öyle değerlendiriyorum en azından. Gerçekten de takım bütünlüğünün korunması adına bu oyuncularla anlaşılması gerçekten önemli. Şimdi hemen devam edelim. Az önce demiştim ki Falcao ile ilgili gelişmeler var. Falcao'ya sürpriz talipler var demiştim. Öncelikle basında yer alan River Plate iddiaları gerçek değil. River Plate'in Falcao'yu mutlu edecek bir rakam üretebilmesinin mümkün olmayacağını bir kere net bir şekilde söyleyelim. Onu mutlu edecek tek rakam Amerika Birleşik Devletleri'nden, MLS'ten gelecek bir rakam. Bu noktada da İspanyol basınının bir iddiası var. İspanyol basını diyor ki David Beckham'ın sahip olduğu Inter Miami takımı Falcao'yu sezon sonunda transfer edecek diyor. Önemli bir gelişme gerçekten de, çünkü Falcao'nun ağır yükünden kesinlikle kurtulmak istiyor Galatasaray. Bu manada önemli bir fırsat diyebiliriz Falcao konusunda. Ve tabii hatta şöyle söyleyelim, ben o kanaatte değilim. Fatih Hoca'nın ondan kolayca vazgeçeceğini düşünmüyorum ama Feghouli için de benzer cümleler var. Biliyorsunuz Çin pazarı kapandı ama Japonya pazarı, yani Asya'da Japonya pazarı açık ve o pazarı iyi bilen, işte İlhan Mansız'ı, Alpay Özalan'ı o pazara da götüren bir menajer var. O menajer Feghouli için fiyat sordu. Diyor ki hani sözleşmesi devam eden bir oyuncu olduğu için ne düşünürsünüz diye. Açıkçası Galatasaray'da Feghouli'nin aldığı yüksek maliyet nedeniyle 3 milyon 850 bin euro gibi bir rakam alıyor ki fedakarlık yapsa dahi çok yüksek bir rakam, soruyorlar ve Galatasaray'da açıkçası cazip bir teklif gelirse Feghouli ile ayrılabilir gibi görünüyor. Ama Fatih Terim'in ben bu konuya çok sıcak yaklaşacağını düşünmüyorum. Ama söz konusu Galatasaray'ın menfaatleri ise biliyorsunuz Fatih Terim de o konuda gereken her türlü fedakarlığı yapıyor. Feghouli gerçekten çok önemli oyuncu. 128 maç oynadı Galatasaray'da, 29 gol 27 asisti var. Özellikle liglerin ikinci yarısında yükselen performansıyla bir anda verimli işler yapan oyuncu olduğunu söyleyebiliriz. Bu arada hemen küçücük bir not da araya sıkıştıralım.
Halil Dervişoğlu'nun da Fatih Terim bir yıl daha sözleşmesinin uzatılmasını istiyor. Tabii sözleşmesi biten oyunculardan da bahsedeceğim ama yani Halil Dervişoğlu bir yıl kiralandığı için şimdi bir yıl daha kiralanmasını hocanın istediğini vurgulayalım. Sözleşmesi biten oyuncular dedik, onlara bakacağız. Çünkü orada çok ilginç bir gelişme var. Onu özellikle vurgulayacağım size. Galatasaray'ın sözleşmesi biten iki oyuncusuna Trabzonspor talip oldu. Trabzonspor'da Abdullah Avcı özellikle iç piyasadan oyuncuların transferini ön plana çıkarıyor. Sözleşmesi biten oyuncular kimler vardı? Önce onlardan bahsedelim. O Trabzonspor konusuna gelmeden önce Ömer Bayram'dan bahsetmemiz gerekiyor. Ömer Bayram'a Başakşehir Abdullah Aykut Kocaman vasıtasıyla bir teklif yapmaya hazırlanıyor. Yani Aykut Kocaman sol kenarda, orada aslında Hasan Ali var, Bolingoli var ama Bolingoli'den yeterince yararlanamadılar. Hasan Ali'nin performansını da çok yeterli bulmamış olacak ki hatta Cemali Serter de var. Ömer Bayram'ı oraya düşünüyor. Belki de oraya değil de ön bölgeye de düşünüyor olabilir. Çünkü Ömer Bayram çok pozisyonlu oynayabiliyor. Sol bek oynayabiliyor, orta saha oynayabiliyor, sol önde oynayabiliyor. Böyle bir durumun söz konusu olduğunu söyleyelim. Peki diğer oyuncular konusundaki gelişmeleri de sizlerle paylaşmak istiyorum. Çünkü dedim ya, çok hareketli bir süreç var. Özellikle madem Trabzonspor'dan bahsettik, Abdullah Avcı Emre Akbaba'yı arıyor ve seni önümüzdeki yıl takımımda görmek istiyorum diyor. Emre Akbaba'nın da Galatasaray'da bıçak sırtı bir durumu olduğunu biliyoruz. Hatta şöyle söylüyor, bizim sağ ve sol beke oynayacak oyuncuya da ihtiyacımız var. Linnes'i de isteriz diyor ama Emre Akbaba ile bir telefon görüşmesi yaptığını biliyoruz. Peki diğer oyuncular konusundaki durum ne? Sözleşmesi biten oyuncular. Fatih Öztürk'le kesinlikle sözleşme uzatmayacak, devam etmeyecek. Keza 675 bin euroya kiralanan Etebo'yla da bir sözleşme devamı söz konusu değil. Etebo'yla da yollar ayrılacak. Eğer imkanlar çıkarsa Babel'i de Galatasaray göndermek istiyor. Tabii Emre Akbaba konusu bıçak sırtı dedim. Onu özellikle söyleyebilirim ama Linnes konusunda gidebilir raporunu verdiğini biliyoruz Galatasaray Teknik Direktörü'nün. Çünkü o konuda hem sağ kenara hem sol kenara oyuncu arayışlarının devam ettiğini vurgulayabiliriz. Peki şimdi Şener konusunda da bir takım gelişmeler var. Hatta şöyle bir bilgi de var. Şener eğer Giresunspor Süper Lig'e çıkarsa Şener'i sağ bek olarak transfer edecek bilgisi de var. Ama tabii bunun için daha uzun bir zaman var önümüzde. Net bir şekilde söyleyemem. Hemen şunu geçelim. İki milli oyuncuya kanca demiştik. Ondan önce Diagne ile ilgili bir gelişme söyleyelim. Diagne'nin Premier Lig'deki performansı olumlu görülüyor.
West Bromwich Albion eğer küme düşmezse 6 milyon euroyu verip almayı düşünüyor. Eğer küme düşerse biliyorsunuz 4.3 milyon Championship bedeli 4.3 milyon. Ne olursa olsun her ikisi de Galatasaray için mutlu haber diyebiliriz. Peki o iki oyuncu kim? Onlardan da bahsedelim. Biliyorsunuz uzun bir zamandır konuşuluyor. Hatta birçok takımın da transfer gündeminde konuşuluyor. O iki oyuncu, birincisi Kenan Karaman, ikincisi Kaan Ayhan. Kenan Karaman biliyorsunuz Fortuna Düsseldorf'ta oynuyor. Herhangi bir sıkıntısı yok. Ama sözleşmesi bitiyor sezon sonunda. Şu anda 4 takımın da transfer listesinde ama Galatasaray'da özellikle Kenan Karaman için bir baskı oluşturuyor. Onu söyleyebiliriz. Ama Kaan Ayhan konusunda Sassuolo'da çok fazla şans bulamadığı için şikayetçi. Onun için de hemen o noktada Galatasaray'ın devreye girmesi sonucu Galatasaray'a sıcak bakıyor. Burada şunu da söyleyebiliriz. Kaan Ayhan çok özellikli bir oyuncu. Milli takımda oynamasının dışında hangi özellikleri var? Sağ bek oynar, stoper oynar. Mesela bugün elinizde olsa stoperde de değerlendirirsiniz, sağ bekte de değerlendirirsiniz. Ayrıca ön libero'da oynayan bir oyuncu olduğunu söyleyebiliriz. Yani Galatasaray bu iki milli oyuncuyu kadrosuna katmak için sanıyorum sezon sonuna kadar ciddi bir çaba harcayacak. Evet, gerçekten de sizin de tahmin edeceğiniz gibi ya da dinledikten sonra anlayacağınız gibi yoğun bir gündemi olduğunu gördük Galatasaray'ın. Bu yoğun gündem içerisinde hem lig mücadelesi devam edecek hem de bu işte iç transferde, dış transferde anlaşma yapılan ya da anlaşılmayacak oyuncularla ilgili tasarruflar gerçekleşecek. Beni izlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Yeniden görüşünceye kadar hoşça kalın. Bu arada abone olursanız gerçekten mutlu oluruz. Yeniden görüşünceye kadar futbol dolu günlerle kalın.